Ay güzel kızım benim, ay maşallah. Ne oldu, telefon mu? Ha, konuş, konuş bakayım, konuş. Ne yapacağız ya?
Alo Badegül.
Efendim teyze.
Ne yapıyorsun? Nedir durumlar orada?
İyi, oturuyorum öyle. Ee, siz ne yaptınız? Geleceğiniz mi yemeğe?
Yok, ben kararsızım.
Haklısın teyze. Ben hiç hoş olmayan şeyler duydum. Yani sen bugün gelme istersen.
Hadi ya. Anlat bakayım.
Vallahi Nurcan'la Hatice Analar tartıştılar. Hatice Analar güya seni tekrardan Mustafa Ali amcayla yakıştırmışlar o yurt dışına kaçınca. E, o da bunu öğrenmiş. Karıştı buralar.
Hmm. E o zaman sen onlara de ki akşam teyzemler geliyor de. Her zamanki gibi. Gelenek bozulmasın.
Emin misin?
Eminim eminim. De kapat. Sadık.
Buyur hanımım.
Karar verdim. Akşam gidelim. Ayıp olmasın şimdi.
İyi hanımım. Sen nasıl biliyorsan öyle olsun.
Hı.
Nuriye, nereye kayboldunuz kızım siz?
E, dünürlere gittik işte bayramlık. Biraz alışveriş işi vardı. Halil oraya gitti. Ben de geldim işte.
Ey, ey hoş geldin, gel gel. Gel de otur.
Anne.
Anam. <laughs> Gel gel gel. Ya ben ana diyen dillerine kurban olurum ya. Anam şu güzelliğe bak maşallah ya. Ha, söyle bakayım güzelim, söyle.
Teyzem aradı şimdi.
He.
Ee, müsaitlerse geleceğim diyor.
Ha. Ha, tabii şey tabii yani şey etsin. Her bayram şey diyorlar.
Hadi tabii tabii canım. Davete mavete ne gerek var? Da acaba başka bir akşam mı gelse? Biz bu akşam dünürlerle yemeğe çıkacağız da. Yani evde olmayacağız o bakımdan dedim.
He, siz muhtarlarla yemeğe gidecekseniz olmaz tabii. Yarın mı gelse acaba?
Ha.
Hı. Yarın Gökova'dan misafirler gelir ama bize. Ee, her bayram öyle oluyor çünkü. E şimdi bayram sonuçta, ziyaret bu. Ben halamlar olmasa da olur diye düşündüm. Onlar da sonra bize gelir.
He. O zaman ben hemen mutfağa gideyim.
Ha, ben de sana yardım edeyim.
Beni bakın. Kendi bildiğinizi okumam. Durun bakalım hele. <clears throat> Ay gelinimin gelini. Ben bir mutfağa bakam da gelin.
Kız ana, ne yapacağız şimdi kız?
Vallahi bayram gecesi kıyamet kopacak. Ay ben de yokum ki araya gireyim. Çok dikkat etmeniz gerekiyor.
Nuriye, sen git Nurcan'ı bul. Akşam onları da yemeğe davet et. Alın dışarı çıkarın onları, Meryem'le çakışmasınlar.
Ay vallahi bu çok iyi.
Çok iyi bu vallahi. Hadi baba.